Biri gitti.
B'ye smoke geldi.
Acıdı mı?
B var.
Ona da vurdum, ona da vurdum.
Asızmış, asızmış, asızdı. Allah belanı versin. Shift basarak sabahtan beri geri sabah. Ananı sikeyim senin ya. İsim orospu çocuğu.
Karşıda operatör var. Mid giriyor, mid.
Alo, başka yok.
Dur bakayım.
Buradan site'da adam. Arkanda gelebilir.
Ne?
Garaj döndü galiba.
Öldü. Garaj gözükmüyor ama.
Bir düşman kaldı. Spike A'da
Bela! Ya baba kafayı yersin. elli elli.
Bir düşman kaldı.
Kanka bir lurk'e dikkat et.
Viper de orada, Viper de orada.
Spike A'da düştü.
Tamam, gerisi bende.
Öldü bir.
A'da düşman görüldü.
Heaven var.